Burası Türkiye'nin en ilginç ve en güzel köylerinden birisi Koman Köyü. Alucra Koman Köyü'nün tarihi milattan önce 200'lü yıllara kadar gitmekte. Alucra ilçesindeki birçok köyü araştırdığınızda, yaşam tarzları da göz önüne alındığında Koman Köyü'nün ne kadar eski bir tarihe sahip olduğunu görebilirsiniz. Araştırmacılar Koman Köyü'ne ilk önceleri Amazon denilen kadın savaşçıların yerleştiği ve bir süre burada yaşadıklarını, buradan da Alucra'nın diğer köylerine dağıldıklarını belirtmişler. Bu incelemeler sonucu tarih Koman Köyü ile başlar kelimesini kullanmamız yerinde olur herhalde. Tarihe beşiklik etmiş olan Koman Köyü'nde çeşitli boylar, beylikler, hükümdarlar ve imparatorluklar hüküm sürmüş. Bir rivayete göre Fatih Sultan Mehmet Han döneminde Horasan'dan getirilen Türkler buraya yerleştirilmiş.
Günümüzde Giresun'un Alucra ilçesine bağlı olan Koman köyünün yerleşik nüfusu 82. Bölgede bulunan birçok köy gibi Koman köyü de yıllar geçtikçe fazlasıyla göç vermiş. Özellikle Alucra yöresinin iklimi, Karadeniz ikliminin aksine kışları soğuk ve kar yağışlı, yazları ise sıcak ve kurak. Karların erimesi Nisan ayının ortalarına kadar sarkıp, bahar yağışları da Haziran'a kadar uzamakta. Bu yağışlar ve dağların zirvelerinden eriyen kar suları coşturur bu bölgedeki dereleri. Dereler buralarda berekettir. Dağların eteklerindeki otlaklar büyükbaş hayvancılık için en önemli kaynaklar. Başıboş ve özgürce serilirler yemyeşil otlakların üzerinde. Buralarda yaylacılık son derece gelişmiş bir halde. Eskiden bölge halkı hayvan otlatmak için yaylaya göç etmekteyken, son zamanlarda temiz dağ havası alarak dinlenmek ve çeşitli yayla şenliklerine katılarak eğlenmek için yaylaya çıkarlar artık.
Yöre halkının çıktığı yaylalarda yaz aylarında çeşitli festivaller ve şenlikler düzenlenir. Ovacık Yaylası da bu yaylalardan biri. Her sene yaz aylarında Ovacık Yaylası'nda şenlikler yapılıyor. Koman köyünde ekili tarımda en fazla tahıl yer alır. Sulanabilir alanlarda patates, fasulye, şeker pancarı, kara lahana yetiştirilmektedir. Toprak yoldan, sağlı sollu yaylaların arasından insanın nefesini açan havasını da ciğerlerinize çekerek ulaşırsınız bu köye. Tabiatın tüm nimetleri ayaklarınıza serilmiş gibidir. İster istemez büyük bir heyecanla etrafınıza bakınırsınız. Her şey o kadar doğal, o kadar sadedir ki. Önce uzaktan Koman köyü görünür. Sacdan yapılmış çatıları gri tonlarıyla karşılar sizi. Köy camiinin önüne gelene kadar heyecanınız artar. Yeşillikler içerisinde bir güzellik abidesidir yanında durduğunuz cami. Yürüdükçe her şey biraz daha büyür ve göz alıcı olmaya başlar artık.
Söğüt ağacının hemen yanı başında başı öne eğik, saklanırcasına duru bir ev. Tahta üzerine kerpiç sıvalı evleri tarihin tüm izlerini taşımakta. Yıllara meydan okuyan, yorgun ayakların kim bilir günde kaç defa inip çıktığı tahta merdivenler artık sessizdir, yalnızdır bu köyde. Öyle çoktur ki bu evlerden sanki birileri burada onları yalnız bırakıp bir daha hiç dönmemiş. Tahta kapılar ve pencereler tekrar açılması için sabırla beklemektedirler. Evleriyle, kuşlarıyla, ağaçlarıyla ve tüm canlılarıyla yalnız kalmış gibidir bu köy. Sarp yamaçlara uzaktan bakarken zamanın bu kadar hızlı geçtiğini tahmin edemezsiniz. Yıkılmış taş duvarların yanı başında oturup sanki hiç ses çıkarmadan akmaya çalışan Koman Deresi'ne dalar gözleriniz. Zaman artık geriye doğru akmaktadır. İrkilir ve doğrulursunuz. Dağlar ve tepeler karşınızda dimdik ayakta durmaktadır. İçinizdeki çocuk bir anda sesleniverir size. Yemyeşil kırlarda koşturmak istersiniz. Burada yaşayanlar vakitlerinin çoğunu günlük işlerle geçirirler.
Sabahın ilk saatlerinde başlayan koşuşturma, akşamın ilk saatlerine kadar sürer. Tatlı bir telaştır bu. Hele ki yaz geldiğinde gurbetten dönenleriyle daha bir şenlenir buralar. Ve yalnızlık biter, birliktelik başlar Koman köyünde. Aklınıza açlığınız gelir. Toprak fırında yapılmış mis gibi ekmek kokusu artık burnunuzdadır. Taze tereyağı ve ekmek ne güzel katıktır, değil mi? İnsan yanına çok şey istemez. Buz gibi bir bardak ayran olsa kafi gelir. Bir de fasulye diblesi olsa ya da lahana sarması ve pancar çorbası, galdirik kavurması, gendeme, sakarca diye böyle gider buralarda yemekler. İnsanlara misafirperverdir, doğası şahanedir. Ve beklenen konukları artık gelmelidir. Havasıyla, suyuyla Koman köyü sizi beklemektedir.